Akşam saat sekiz dokuzlarıydı. Turgut Özal, başbakan olarak kendisine tahsis edilen Gulfstream üç tipi yepyeni T C G A P uçağıyla İstanbul'dan Ankara'ya gidecekti. Hareketten hemen önce uçağın bütün ışıkları aniden söndü, sigorta atmıştı. Giderildi ve havalandılar. Büyükada üzerinden Yalova'ya yaklaşırken ışıklar bir kez daha söndü. Uçağın elektrikle çalışan tüm sistemleri çökmüş, kuleyle iletişim kesilmiş, tüm göstergeler durmuş, Kaptan Koparal Çerman'ın elinde sadece kuru levye ve elle çalıştırılabilen araçlar kalmıştı. Derken bir patlama sesi duyuldu ve uçağın sağ motoru da sustu. Dumanlar yükselmeye başlamıştı. Uçak neredeyse dikine denize doğru gidiyordu. Yolcular panik içindeydi, herkes bağırışıyordu. Bayılanlar vardı ve bir ses yükseldi. Susun, herkes yerlerine otursun. Allah'ın dediği olur. Turgut Özal'ın bu haykırışı yolcuları sakinleştirmişti. Sustular ve yerlerine oturdular. Kendisi de pilot olan oğlu Ahmet Özal kokpite gitti ve Kaptan Koparal Çerman'a uçağı Yeşilköy'e döndürmesini istedi. Kaptan sorun yok, böyle de Ankara'ya gideriz diyordu ama ısrar üzerine döndü. Kaptan Koparal Çerman bu olaydan tam bir yıl sonra öldü. yirmi birinci dönem Malatya Bağımsız Milletvekili, iş adamı, eski televizyon sahibi ama Ahmet Özal, Turgut Özal'ın da oğlu. Bu esrarengiz olay yaşandığı sırada siz de uçaktaydınız.
Evet.
Özetledik
Evet.
ama o uçağın içerisinde yaşanan bir ruh hali vardı.
Tabii.
Çok tuhaftı. Bu uçakta bazı şüpheler sezdiniz.
Evet.
Anlatır mısınız?
Tabii. Uçak <clears throat> havalanmadan önce e, ben uçağa önceden bindim. E, babam ve e, korumalar daha sonra arkadan geliyorlardı. Uçakta beklemeyi tercih ettim. O kalabalığın içine girmemek için. Uçakta sadece ben vardım. Bir de e, pilotla ikinci pilot.
Ee, uçakta e, ışıklar yanıyordu. Galiba motor veya U P S çalışıyordu. E, bir anda e, karanlık oldu e, ve kapandı ışıklar. Bu arada pilot, e, yerdeyiz daha.
Yerdesiniz.
E, ikinci pilot e, bir çekmece açıp bir düğmeye bastı. Ben kendisine sorduğumda sigortalar dedi. Problem değil, hallolur. Sigortaya bastı, ışıklar tekrar geldi. Bu beni rahatsız etti. Tabii e, demin de anlattığınız gibi uçak havalandıktan sonra tekrar Büyükada üzerinde aynısı oldu. Tekrar ışıklar gitti. Tekrar gidip pilot düğmeye bastı. Işıklar tekrar geldi. O noktadan itibaren ben bu çok rahatsız ettiği için ki yolculuğumuza devam ediyorduk. Ben e, babama uçağı geri döndürmek istediğimi söyledim. E, Koparal kaptandı. Ona gittim. E, rahmetli babam bu konuda bana tam yetki vermişti. Ben uçağa gittim.
Siz aynı zamanda pilotsunuz.
Evet, yirmi beş yıldır aşağı yukarı. Hemen uçağı geri döndürmesini söyledim. Çünkü Büyükada'da üzerinde daha çok uzağa gitmemişiz. Tabii bir şey yok, devam edebiliriz dedi kaptan. Ama geri dönüşe başladığımız andan itibaren sizin bu bahsettiğiniz olaylar cereyan etti. Ve en önemlisi işte bu ışıkların tekrar sönmesi, kabin içinde duman çıkmaya başlaması. Ve hatırlıyorum o zaman bir hostes hanım, e, uçakta tek bir hostesimiz vardı. Onun düştü bayıldığını, düşüp bayıldığını biliyorum. Galiba midesi delinmiş sonra korkudan. Tabii uçakta büyük bir panik yaşandı. Ben babamın tam karşısında oturuyordum. Uçak e, otopilottan çıktı haliyle ve denize doğru kapaklandı. E, pilotu ben takip ettim. E, levyeyi tutarak yukarı doğru çekmeye çalıştı uçak. Çünkü denize doğru iniyordu uçak. Ben denize ineceğimizi bir ara düşündüm. Çünkü havaalanına yetişemeyebiliriz diye. E, tabii uçak eğer denize doğru inerse bir yirmi dakika yüzer diye düşünüyorum. Ve yanında rahmetli babamın bir acil çıkış kapısı vardı. Pencere gibi büyük. Onu açıp oradan nasıl kendisini dışarı çıkartırım diye hesap yapıyordum. Çünkü tam karşımda. Ee, neredeyse denize sıyırarak biz e, iniş yaptık. Tabii bu arada e, telsizler çalışmadığı için, göstergeler çalışmadığı için hiçbir şekilde kuleyle bir temas yok. Kule geldiğimizden haberi yok, geri döndüğümüzden haberi yok. Bir uçağın üzerine inebiliriz, bir uçak bizim üstümüze inebilir. Biz üç altı pisti dediğimiz kuzeye doğru o ana pistte iniş yaptık. Tabii o uçağın kendi antiskit sistemleri vardı tekerleklerle ilgili. Onlar çalışmadı, çalışmadı, tekerler patladı. Uçaktan devamlı duman çıkıyor. Tabii ne olduğu belli değil. Daha inmeden önce uçaklı demin de ifade ettiği gibi programda e, insanlar biraz panik halinde bağırışmalar vardı.
Hı hı.
İşte o noktada ben rahmetli babamın e, bağırdığını duydum ilk defa hayatımda. Herkes yerine otursun, Allah'ın dediği olur dediğini hatırlıyorum. O, herkes sustu oturdu.
Herkes sustu oturdu.
O sakinleştirdi insanları. Çünkü gazete okuyordu. O gazete, ışıklar sönünce gazeteyi bıraktığını hatırlıyorum.
İndiğimiz zaman e, süratle uçak infilak edebilir, herkes uçaktan dışarı uzaklaşsın dendi.
Koparal Çerman kaptanın sözleri mi bunlar Koparal kaptanın?
Koparal kaptan.
Uçak infilak edebilir, herkes bir an evvel kaçsın diye.
Evet. Herkes uzaklaşsın uçaktan dedi. Bu, tabii bu arada kapı çevrilerek açılıyor ve bir merdiven çıkıyordu normalde. Çünkü daha hala bizim indiğimizden kulenin veya kimsenin haberi yok havaalanında. Ee, kapıyı açmaya çalıştık fakat açılmadı. Açılmaması sebebi de tabii ki yukarıdaki basınca göre ayarlanmış kabin içi basıncı yüksek. Zaten açılması mümkün değildi. Bu sefer ikinci panik başladı, kapı açılmıyor. Dışarı çık çıkamıyor insanlar. Arkada kargo kapısı vardı. Kargo kapısında e, güvenlik koruma. Arka kapıyı aç, tabii yere iki buçuk metre neredeyse beton. Ve oradan iki korumalar atladılar. Rahmetli babamı omuzlarda sarkıtarak, tutarak indirdiler. Onun dışında herkes aşağı atlamaya başladı. Tabii son noktaya gelindiğinde e, tabii o anda ben e, idrak ettim ki arka açılınca tabii içeride ve dışarıdaki basınç eşitlendi. Eşitlenince zaten o zaman otomatikman kapıyı açabildik. E, ben oradan aşağı indim. Ben atlamadım aşağıya.
Herkes atladı, siz merdivenlerden indiniz.
E, ben merdivenlerden indim. E, o arada ben indiğimde korumalar uçağa doğru koşuyorlardı. İşte babam merak etmiş. Çünkü duman vardı uçakta. Acaba bayıldı mı, uçakta mı kaldı diye. Ben de o arada çıkmıştım zaten. Ve biz denize doğru yürümeye başladık pistin üzerinde.
Hı?
Ve bazıları yürüyemiyor, yerde sürünerek, topallayarak, birbirlerine yardım ederek. Çünkü herkes bir yerlerini kırdı.
Çünkü bir iki, iki buçuk metre yükseklik olması lazım.
İki buçuk metre betona atlıyorsunuz tabii. Ee, <clears throat> daha kimsenin haberi yok. Hala haberi yoktu. Biz yürüyoruz, bayağı uzaklaştık uçaktan. O sırada da tabii çok enteresan, o gece mehtap vardı. Yani denize vuruyordu mehtap. Tam önümüzde deniz var zaten. Ee, e, rahmetli babam çok sakindi. Her zaman olduğu gibi bir sakinlik vardı. Ee, herkes bir panik halinde e, bir ölüm korkusu geçirmiş. Rahmetli babamın söylediğini hiç unutmuyorum. Çocuklar dedi, mehtaba bakın ne kadar güzel denize vuruyor dedi. Bunu bir seyredin dedi. Yani tabii e, o anda kimsenin mehtaba bakacak hali kalmamıştı fazla. <laughs> Nitekim bayağı bir uzun süre sonra bir itfaiye arabası gördük. Çok uzaktan geliyor. O itfaiye arabası bizi aldı ve biz tekrar V I P salonunun önüne götürdü. Ama bir on dakika on beş dakika geçti.
İtfaiye arabasıyla gittiniz.
Evet, evet.
Peki o itfaiye arabasına başbakan da bindi.
O öne bindi. Bizler e, birazcık e, itfaiyeciler gibi yandan tutunarak, sarkarak <laughs> o şekilde V I P'ye gittik.
O şekilde gittiniz. Acaba itfaiye arabasını kullanan şoförle babanız neler konuşmuş olabilir?
Vallahi ben dışarıdan <laughs> size yapıyorum. Ya rahmetli çok sakindi yani. Rahmetli e, konuyla ilgili çok fazla bir şey konuşmadı. Yani ben babamın e, İran'da beraberdim. Tahran'dayken bombalandık.
Evet.
O bombalanma sırasında e, Eşref, e, e, Prenses Eşref'in sarayında bizi misafir etmişlerdi. İşte İran-Irak Harbi döneminde. E, ben babamla aynı köşkte kaldım. Dışişlerinden elemanlar ve korumalar vardı. E, bombalanma başladı o gün Saddam tarafından. iki yüz kişi öldü e, orada. E, Babamı aşağı mahzene indirmek istediler. E, ben hatırlıyorum o zaman dedi ki ben e, mahzene falan inmem, ben yatıp uyuyacağım dedi. O zamanlar da bombalar düşüyor, insanlar ölüyor, binalar yıkılıyor. Onun odası en üst kattaydı. Yanında gittim, ben aşağı inmem dedi. E, abdest aldı, namazını kıldı, yattı. İnanın bana ben kapının dışına çıktım, otuz saniye sonra horladığını duydum ben. O bombalar düşerken tek uyuyan odur. Ben kimse uyumadı başka zaten. Ertesi sabah da herkese şöyle demişti, kimse uyumamış, yirmi otuz kişi. Ya neden korkuyorsunuz çocuklar dedi, Allah ne derse o olur dedi. Yani sonuçta o gün söylediği kelime, lafları aynı şeyini şeyde de söyledi, İran'da da söylemişti. Yani o, o çok bu şeylerde çok endişe duyan, yani o vurulduğu zaman da öyleydi.
Evet.
Yani korkmaz öyle şeylerden. Yani Allah inancı çok yüksek bir insandı.
Evet. Peki. Şimdi tabii bu olayın hemen ardından bu arıza nasıl meydana geldi?
Evet.
Kuşku verici bir olay. Aslında belki onu e, <clears throat> şimdilik ayrıntılarına girmeyelim ama bir kablo arızası, kabloyu tutan kelepçeler e, kabloları kesmiş ve bir kısa devre olmuş, böyle başlıyor.
Tamam. Dediler bize. Sıkmış dediler. Evet. Öyle dediler.
Bu uçak yeni alınmıştı.
Evet, Gulfstream üç hatta özel e, jetler arasında bütün dünyadaki devlet başkanlarının yüzde seksen doksanının kullandığı uçaktır. Ve bu uçak e, özel jetler arasında işte bunun Mercedes'i Rolls Royce'u olarak kabul edilen pahalı fakat çok emniyetli bir uçaktır. Ve böyle bir arıza daha Gulfstream'in başına gelmemiş zaten. İlk defa gelen bir şey. E, o zaman işte F A A'den, e, Amerika'dan bir de uçağın teknik servisinden elemanlar, mühendisler gelip uçağı bayağı bir incelemeye aldılar. Sonra uçaklar verildi, G dörtler alındı. İmalat hatası dediler. İşte bir kelepçenin kabloları fazla sıkıştırmış da göya onun içinde birbirine sürtmüş de. Yani şimdi otuz beş kırk milyon dolarlık bir uçakta hiç görülmemiş böyle saçma sapan bir on beş kuruşluk bir kelepçenin sıkıp da bir, bir kabloları yak-, yakacağını, yangın çıkacağı e, hiç daha benim duyduğum bir şey değil dünyada.
Ve kaygılarınız, kuşkularınız hala devam ediyor.
Tabii ki o dönem zaten biz çok bunu düşünmemiştik. Fakat bakarsanız suikastçıyla bunun arasında bir seneki bir süre var. Yani ben rahmetliye e, suikast e, girişimlerinin çok daha fazla olduğunu, bazılarının bizim farkında olmadığımızı, daha sonra farkına vardığımızı düşünüyorum şu anda. E, zaman zaman gazetelerde de okuyoruz. E, Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a da girişimler bulunduğunu yazıyor zaman zaman. Kim bilir kaç tane vardır onun da girişimler. E, bazılarını biliyoruz, bazılarını bilmiyoruz. Biz de dahil olmak üzere bazılarını biz biliyorduk, bazılarını bilmiyorduk. Bunlar, bu, bence bu onlardan bir tanesiydi. Zaten ne zaman ki e, rahmetli Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi olayını inceledikten sonra kendim e, kesin kanaat getirdim ki bu uçakla da oynanmıştır diye. Benim kendi şahsi kanaatim.
Teşekkür ederim. Sayın Sefa İnan, siz bu olay yaşandığı sırada Atatürk Havalimanı'ndaydınız.
Evet.
Uçak Teknisyenleri Derneği başkanıydınız.
Doğru.
Şimdi de onursal başkanısınız.
Doğru.
Bu olay Atatürk Havalimanı'nda ne zaman ne şekilde duyuldu?
Şimdi e, biz vardiyalı çalışıyoruz havalimanında, Atatürk Havalimanı'nda. Benim vardiyam o güne denk geldi. Yani uçağın döndüğü saate denk geldiği için. E tabii bütün havalimanı birbirine girdi zaten. Herkes işte Sayın Özal'ın uçağını, rahmetli Özal'ın uçağının düştüğünü sandı. Acil iniş yapıldı dendi.
Bu uçak döndükten sonra mı yaşanan olaylar?
Tabii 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 uçak döndükten sonra olay. Biz koştuk. Ancak o zaman görebildik tabii uçağı. Uçağa yanaştığımızda tabii,
Uçağın kuleyle irtibatı kesildi ama radarlardan izlenebiliyor, değil mi?
tabii tabii radardan da izleniyor.
Kim olduğu anlaşılmayan bir uçak Atatürk Havalimanı üç altı pistine yaklaşıyor. Bu neyin nesidir diye soruldu mu?
Şimdi Can Bey, e, kulenin kuleyle irtibatı kesildiğini ben bir türlü çözemedim. Şöyle çözemedim. Uçağın bütün elektrikleri de gitse batarya bastan beslenen V H F ve H F sistemleri var. Yani konuşmayı bataryadan yapabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ben Koparal Bey'in kaptanın yanında değilim. E, onun için orada e, bir şeyim var. E, şüphem var çünkü batarya baslarla elektrik sisteminin hiçbir ilgisi yok. Ayrı bir sistem kurmuşlar ki böyle emergency durumlarda, e, tehlikeli durumlarda e, bağımsız olarak çalışabilsin diye. Mesela onunla ilgili sadece telsiz değil, bazı uçuş kumandaları da batarya basta bağlı, suni ufuk gibi kumandalar, o da ona bağlıdır ki tabii böyle bir durumda onu kullanabilsin diye bu baslar ayrılmış durumda.
Onlar da çalışmıyor.
Onun için onu bilmiyoruz şimdi. Kuleyle irtibat kurup kurmadığını bilmiyorum, ben bilmiyorum. Çünkü ben onu görmedim. Biz sadece gördüğümüz uçak indikten sonraki olaylar. Arızayı gördük, şöyle gördük. Uçağın içine girildiği zaman tabii rahmetli Özal indi, bütün e, ekip indi. İndikten sonra merak tabii, mesleki merak. Zaten içinde bir teknisyen arkadaşımız var. Mustafa Erdoğan diye bir teknisyen arkadaşım var. Uçağın evet. içinde. E, bunların ekipleri çok özeldi. Altı tane kaptanı vardı. Altı tane, yedi tane teknisyeni vardı. Çünkü e, özel özel.
Bu uçağın.
Tabii tabii bu uçağa ait. E, kaptan kaptanı uçarlardı. Yani birisi first officer, birisi kaptan değildi. İkisi de kaptandı. Zaten Koparal Bey'in yanındaki de Ayhan Ece kaptandı. İkisi de kaptan pilot ve teknisyen de beraber giderdi. Önemli tabii ki V I P uçağı sonuçta. Onunla tabii konuştum, o da benim üyem bir yerde. Ha, teknisyen arkadaş benim üyem.
E, bir duman çıktığını söyledi. Şöyle anlattı o bana. Onun anlatımını söylüyorum tabii. Bir sigorta Ahmet Bey'in söylediği gibi atıyor. Ondan sonra zaten sigorta attığı zaman e, bir kere basma hakkı vardır ekibin. Yani bir kere reset eder, bir daha basar. Ama bir daha atarsa basmaz.
İkinci hak yok mu?
Bakın bir kere, bir kere dener. Oldu oldu, olmadı atmaz, e, şey yapmaz. Basıyor, tutuyor, devam ediyorlar. Sonra bir anda üç dört sigorta birden atmaya, at, atıyor. Attığı anda da içeriye bir duman kaplıyor ve koku yayılıyor. İşte o anda işte Ahmet Bey'in anlatmak istediği şey, anlattığı konu o. O zaman bütün göstergeler gidiyor uçakta. Bütün göstergelerin gittiğini gören kaptan tabii e, manuel olarak uçağı e, bir şekilde en yakın meydana indirmek zorunda. Yani kalkıp da ben böyle gidebilirim deme lüksü yok bana göre demez. Hiçbir kaptan bunu demez. En yakın meydan neresiyse oraya gitmesi lazım çünkü gösterge yok. Ve Mustafa arkadaşımızın dediği el feneri tuttuğu. Yani uçağın kokpitinde el feneri tutuyor. Önünü görsünler diye. Yani şeyleri, e, saatleri bilmem ne.
Göstergeleri görsün.
Evet. Şimdi burada çok ilginç bir durum var tabii. Bütün o sistemin e, sigortaların atması. Bunu araştırdığımızda bulduğumuz şu ki bunu yapımcı firma Gulfstream, yapımcı firma kabul etti bu raporu. Ve kendisi de suçun kendinde olduğunu söyledi. Rapor verdi, kabul etti. Şimdi e, uçaklarda bütün gövdeye yayılmış kablo demetleri vardır. Yani arka kuyruğundan kokpitine, iniş takımına, işte, e, klima sistemine, e, aydınlatma sistemi, o uçakta gördüğünüz bütün rafların üstü, yani koltukların üstündeki o rafların üstünde hep kablo demetleri gider gelir her tarafta. Bunların komple bulunduğu kompütürlerin bölümü de yolcu kapısından girildiği zaman, yani V I P yolcunun girdiği kapının tam karşısında bir böyle bir dolaptadır. Dolaptadır. Bu dolabın içini açtığınız zaman gördük ki orada yanmış kablolar var. Şöyle ki, şimdi on beş yirmi tane incecik kabloyu düşünün.
Sigortalar bunlar.
Evet, sigorta kokpitin içinde.
Kokpitin.
Sigorta girdiğin zaman kokpite sağ üstte.
Peki.
Bu dediğim yer yolcu kapısından girip tam karşınızdaki olan yer. Girdiğimizde kabloların yandığını gördük ve ilginç bir şey, kelepçe, yani bu on beş yirmi tane kabloyu bir arada hani dağınık durmasın diye kelepçeler metal kelepçe yapılmış.
Tutan kelepçe.
Şimdi metal kelepçe şu anda mesela hiçbir uçağımızda yok. Ya bunu metalin üstüne izole edilir plastikle, yani kabloyu tutan yer olur, ya da kelepçenin kendisi plastik olur. Bu şekildedir. Şimdi bütün uçaklarda böyledir. Fakat bundaki o metal kelepçe, firma takmış bunu tabii. Bizim onu kontrol etme veya değiştirme şansımız yok. Ee, şey yemiş kabloları. Çok, o kadar incedir ki o elektrik kabloları. Bizim tesisat kabloları gibi değildir. Çok özeldir. Bir de o kabloların bir özelliği vardır. Yanar, tutuşur ama yayılmaz.
Yani böyle akkor halinde yayılmaz. Şeye kadar. Orada kalır. Yanar ve kalır orada. Özel kablodur. Havacılar için bu kullanılır. Uçaktaki her şey gibi. Uçakta da koltuk yanar ama tutuşmaz. Uçakta da halı yanar ama tutuşmaz. Bunlar hep özel havacılık kuralları içerisinde özellikle bunlar şart koşularak yapılmış ürünler. Şimdi baktık ki kelepçe orayı kesmiş. E kablolar belli. Demek ki bu kumandalara giden elektrik kablosu oradaki o metal kablo yüzünden, ki bu uçak üç defa iniş kalkış yapmış. Bakın yeni bir uçak. En fazla üç defa iniş kalkış yapmış uçak. Bu arızayı yapmış. Ha diyeceksiniz ki şimdi yeni uçakta bu olur mu? Biliyorsunuz son günlerde gazetelerde okumuşsunuzdur ki Boeing yedi yüz seksen yedi dünyanın en modern uçağını yaptılar. Bu Airbus da büyük bir e, şey içerisindeler, piyasa kapma içerisindeler. Boeing yedi yüz seksen yedi uçağı, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz kişilik uçak bu. Kalktı, e, sattıkları halde ellerinde bir elektrik arızası yaptı, akü arızası yaptı, kokular çıktı, yanma oldu, şey durdu, üretimi durdu, arızayı araştırdılar.
Peki bu uçakta da böyle bir arıza çıktı.
Yani olabiliyor. Evet.
Sizde hiç şüphe uyandırıcı bir bulgu, bir düşünce oluştu mu?
Şöyle oluşmadı tabii, bunun ben geçmişini biliyorum. Şimdi bu uçaklar Atatürk Havalimanı'ndaki hangarın içinde tutulurdu.
Oluşmadı dediniz.
Ve bu uçakların etrafına hiç kimse yanaşmazdı. Etrafına bir bariyer konurdu ve vardiyalı polisler çalışırdı. Bayağı resmi, tabii vardiyalı iki üç tane polis her an yirmi dört saat uçağın etrafındaydı.
Vardiyalı.
Yani oradan herhangi bir teknisyen, yani uçağın teknisyeni olmayan bir teknisyen veya uçağın pilotu olmayan bir pilot veya bir memur hiçbir türlü içeri sokulmazdı. Şimdi evet,
Teknisyenler nasıl seçilirdi? Mesela bir güvenlik soruşturmasından geçerler miydi?
şöyle
Kıstaslar neydi başbakanın uçağının teknisyeni olabilmek için?
tabii tabii ki zaten apronda çalışan, yani havalimanında çalışan her kişi zaten güvenlik kontrollerinden, her türlü kontrolden geçip de apron kartı alabiliyor. Yani aprona çıkmak için gerekli bütün güvenlik şeylerini, araştırmaları yapılıyor. Artı bu kişiler şirketin yönetimi, Türk Hava Yolları bakardı bunlara. Yani Türk Hava Yolları'nın kendi ekibinden özel seçilmiş, üst yönetim tarafından beğenilen, çalışkan insanlar bunlar. Onları seçerlerdi. E, pilotlar da öyle. Onlar da pilotları da kendi pilotların uçuş işletme genel müdür yardımcılığı seçerdi.
Güvenilir kişilerdi.
Tabii tabii kesinlikle. Yani bunu pilotun ve teknisyenin, çalışan bir insanın, beraber uçtuğu bir insanın yapma olasılığı zaten olamaz. Kendisi de içinde olacak veya en yakın arkadaşı olacak.
E, içeride kimse giremiyor. Güzel de güvenliği vardı yani. Gözümle izlerdim. Şimdiki uçaklar Ankara'da görmüyorum mesela. Ama eskiden Atatürk Havalimanı'nın hangarında dururdu. Onun için e, böyle bir bir de kelepçeyi görünce teknik adam olarak o kelepçe orada metal olur mu mantığını yürüttüğümde ama dedim ki kardeşim bu buraya takılır mı ya? Kendi kendime, ama firma takmış. Ve bunu Gulfstream firmasının kendi adamları geldiğinde kabul ettiler. Bakın çok önemli. Evet dediler, bu kelepçe yüzünden kısa devre ark oluşmuş ve bütün kumandalar gitmiş ve duman bundan çıkmıştır deyip bunu bir de kabul ettikten sonra artık tartışılacak bir şey kalmıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.